Pardon. Mısır mitolojisiyle ilgili bir kitap bakıyordum da size bulunur mu acaba?
Doğan güneşler aşkına, Yüce İsis. Bir gün geri geleceğinizi biliyordum efendim.
Şimdi bu büyülü yolculuğa devam etmek istediğinden emin misin?
Geri dönmeniz bizi çok mutlu etti efendim. Yüce İsis de çok mutlu olacak.
Onunla konuşabileceğin şifreli dili bulacaksın.
Uhulu sarevu hutbana demma umenne ötehşeye.